Evet arkadaşlar, beni biliyorsunuz. on sekiz bin kupa olmuş gördüğünüz gibi. Aynı hesabım. Bence güzel bir hesap. Ama size bugün iki tane ama iki tane çok garip bir şey göstereceğim. Bakın. Hmm. Mesela Lily var ya, Lily karakterinin aslında hiper şarjı var. Bunu göstereceğim. Ve Stu garibin, Stu karakterinde garip bir şey var. Mesela bende Süper Stu, Korkunç Stu, Başsız Stu var. Ama bu kostümde. Mesela şimdi burada iki yüz doksan dokuz taşa alabiliyoruz. Allah kahretsin, sıfır elmasım varmış. Neyse siz onu bunu boş verin. Eğitim alanına giriyorsunuz, tamam mı? Şimdi bunları burada adamları bir öldürelim. Şeydeki deneme alanındaki elemanları bilirsiniz bun-, bunların bunları. Hop, öldürdüm. Biraz bir iki tane öldürek ki adamlardan. Şöyle bak bak. Taktiğe bak lan. Hep yaktım adam için götünü. Neyse. Şimdi çıkalım isterseniz. Çıkışa bastım. Bu ne? Bu ne oğlum? Barbie bu ne? bin yedi yüz doksan bir gün var. on bir saat. bin yedi yüz doksan bir gün on bir saat. Arkadaşlar vallahi böyle bir şey var. Gidin deneyin, oluyor. Fiyatı altı yüz lira diyor. Yani belki de böyle beleş alabilirsiniz. Ha, para var işte, gerçek para var. Ama gerçekten böyle oluyor yani. Harbi böyle oluyor. Gidin deneyin arkadaşlar. Gösterdim gösterdim. Bakın gerçek Brawl Stars. Yani sahte diyemeyin. Diyemezsiniz buna. Burada Nulls Brawl'daki gibi bir milyon el-, elmas yok. Vallahi. Hem zaten Nulls Brawl'ı nasıl satın alıyoruz? Peki ya Edgar'ın bir kostümünde oluyor. Mesela benim main karakterim Edgar. Mesela Mega Edgar severim. Sevdiğim bir kostüm. Peki ya bunda olacak mı aynı? Yani tek Stu'da mı var? Tüm karakterlerde mi var? Hemen bunu öğrenelim. Tamam, çık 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 çık. Oha! Tüm kostümlerde var. Yemin ederim tüm kostümlerde var. Oha! Peki ya bizde olmayan bir karakterin kostümünü denersek? Yok ama olmuyor. Olmaz olmaz ya, olmaz. Harbi bakın böyle bir şey var ya.
Yemin ederim tüm karakterlerde çalışacak bu özellik. Ya niye eğitim alanına basamıyorum oğlum? Hırsız Edgar'ı da çok seviyorum ben. Heh tamam bastım yani. Size göstereceğim bu videoyu, izleyin Allah aşkına ya. Bir tane video çekmiştim. Harika izlenme almıştı. Bunda da yaparız onu inşallah. Bu aralar videolarım izleniyor. Diyebiliriz. Tak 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 öldü. Tamam onu bunu boş verin. Şimdi bakalım. Aa olmadı. Tek efsanevi kostümlerde oluyor o zaman bu özellik. Mesela Mega Colt. Anladım ben hocam bunun nasıl bir şey olduğunu. Tek efsanevi kostümlerde çalışıyor bu özellik. Oğlum bu harbi nasıl bir özellik getirdi Supercell oyuna? Harbi direktman teklifi ışınlanıyor. Tövbe estağfurullah. Neyse. Ee, Lili'nin şeyini göstereceğim. Buraya şimdi başka bir şey yapacağım. Mesela hiper şarjı olmayan karakter. Tam hatırlamıyorum. M Mendy'yi koydum mesela. Ha doğru ya. Lan oğlum bu knockout. Ben de düello sanıyorum. Düello da olur o. Ne de beyinsizlik var. Azıcık. Neyse. Mesela karta yoktur. Şuradaki karakterde hadi hiper şarjlı olsun. Daryl mesela. Bu da tamam tamam. Hemen. Şimdi botları kendimi teslim edeceğim. Teslim olacağım. Teslim olmak yok değil harita. Garip ama. Olsun. Olsun deneriz. Biz deneriz. Ne? Bunda yoktu değil mi? Hocam bence buna çok güzel büyük bir hiper şarj gelmeli. Oğlum bir tane vuramadım. Olmadı olmadı olmadı. Bir daha deneyeceğiz. Çünkü bir tane bile vuramadım adama. Adam tık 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 öldürdü yani. Bu ne oğlum? Hırsız Edgar mı? Charlie'ymiş. Benziyor. Biraz şeyleri de o yüzden dedim yani. Zaten botlar kostüm giyemiyor ki. Alıştırma maçında giyiyorlar ama. Bakın mesela.
Evet, gördüğünüz gibi. Aa doğru. Biz ölmeyi unuttuk. Öldür. Daryl'ın hemen dibine geliyorum hocam. Dibine dibine. Bakın. Olmadı la. Belki bilmiyorum yani gitmiştir o özellik. Çünkü bayağı oldu o özelliğin geleli oyuna. Yani özür dilerim öyle şey varsa da yani. Şunu ben... Oğlum Jackie hiper şarj vardı doğru. Penny'di. Oğlum Penny'de bile varmış. İyi de yoktu. Tamam. yedi dakika falan olur video. yedi dakika olmuş. Ama adama şimdi bir tane vuralım yani. Sonra tık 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 istediği kadar öldürsün beni yani. Bir şey olmaz. Kızmam bile. Ama bir tane vurmam lazım öncelikle. Tamam git öldür beni. Lütfen. Lütfen öldür şu an. Lütfen. Oo adamsın sen. Bakalım. Kaldırılmış. Kaldırılmış. Ben de olmuştu ama yani yokmuş yani. Yani kaldırılmış şu özellik oyundan. Pardon arkadaşlar, yanlış bilgi verdim size de. Ama o gerçekten de doğru yani. Yemin ederim doğru. Her karakterde. Bakın sadece efsanevi kostümlerde olan bir şey. Sadece efsanevi kostümler ne oluyor? Mesela ender kostümünüz varsa olmaz. Süper ender olmuyor falan işte. Bilmiyorum, bir tane efsane kostüm olmuyor mu? Olmalı mesela. Bak mesela Mecha Bo'da da oluyor öyle. Garip bir özellik ama. O Lily, özür dilerim o Lily'de yanlışlık verdiğim için. Yani tüm herkesten özür diliyorum. Affetmişsinizdir inşallah. Yani bir tane tamam yeter yeter, iki kişi indirdim zaten. Bak geliyor. Aa gelmedi gelmedi. Pardon arkadaşlar. Öyle yapmayacaksınız. Böyle yapınca olmuyor. Şöyle yapınca oluyor. Öyle yapınca olmuyor arkadaşlar. Biliyorum ben bunun nasıl bir şey olduğunu. Eğer direktman katalogdan yaparsanız olmuyor. Şu normal kostümler şeyinde yapınca oluyor.
Güzel bir özellik. Tamam yeter. Çık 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 çık. Gelmiştir. Bakın. Ya garip bir özellikle geliyorlar. Alayım mı la? <laughs> Neyse neyse. Hadi arkadaşlar görüşürüz.